Benim hayatımda hep büyük sorumluluklarım oldu. E-spordaki cesaretimi de başarmaya olan inancımı da buradan besledim. Bu yolda düşsem de kalkmaktan asla korkmadım. Merhaba, ben Calse. S U G Espor'da I G L rolünde oynuyorum.
Güzel.
Buradan yerden skorlar alabileceğiz mi?
Skorlara çeviriyoruz. yedi skor.
Reis çevirdik bir skora. İkinci skor da geliyor.
Alfa Seven'ın bitmesi lazım.
Calse. Skorlarımızı almaya devam ediyoruz. Reis ve Calse ikilisinin işbirliği operasyon başlıyor. Dört tane aslan gidiyor. Dört tane aslan gidiyor. S iki G durdurulamıyor. on beş skor. Aman Allah'ım. Allah'ım şükürler olsun sana.
Dünya şampiyonu.
İşte ekranlarda şampiyon S iki G.
Oyun oynamaya internet kafede başladım. İnternet kafeden sonra annemin telefonuyla başladım. on üç on dört yaşlarında farklı bir oyun oynuyordum. F P S oyunu. Arkadaş tavsiyesiyle beraber bu oyun daha gerçekçi dedi bana. O beni ikna edip P U B G Mobile'e geçtim. Onun sayesinde şu anda kendimi gösterip buralara kadar geldim.
Calse çok hareketli bir çocuktu. Biraz yaramazdı. Çok ağlayan bir çocuktu. Suyu hiç sevmeyen bir çocuktu.
Küçükken abim normalde çok huysuz bir insandı. Yani dışarı çıkmayı falan pek sevmezdi. Bakkala, markete bile benle giderdi.
Karakter olarak da çok merhametli, çok vefalı. Elinden geldiği kadar annesi ve kardeşleri haricinde babasına da yardım eder. Gerekirse amcasına da yardım eder. Çok farklı bir çocuk ya. Çok iyi niyetli.
Birlikte top oynardık. Yani okuldan sonra anlaşırdık. Mahallenin arkadaşlar vardı. Yine aynı çocuksun. Veya eğer para varsa yan taraftan internet kafeye giderdik. İnternet kafede oynardık.
Yoksa top oynardık. Çocukken iyi anlaşırdık abimle. Bana kızdığı zamanlar çok nadir olmuştur. Yani ben çoğu zaman onu sinirlendirdiğim zaman o kızar. Yani yoksa kızmaz bana.
Taha P U B G Mobile oynamaya başladığında yaşam alanı çok kötü bir alandı. Karanlık bir odaydı. Yazın çok sıcak, kışın da çok soğuk olan bir odaydı. Yatağın üzerinde oturup ellerine şu şeyde eldiven takıp titreyerek oyun oynardı ve oyun oynamaya elverişli düzgün bir telefonu yoktu ama yine de mücadele etti.
Liseye gidiyordum sabah altı buçukta. O dönemlerde baktım yani sürekli oyun oynuyordu.
E-sporcu olmak için çok gayret ediyordu. Yani sabah beşlere altılara kadar antrenman yaptığını biliyorum ben Taha'nın. Biz iki parmak oynarken o dört parmağı oynuyordu. Yani bir bootcamp atladığında falan tek başına sadece çıkabiliyordu. Aşırı derecede iyi oynuyordu.
Serdar'ın yanına meslek lisesine geçtim. Kimya bölümünde işte bir şeyler yaptık. Çamaşır suyu, deterjan, şampuan, el sabunu, işte dezenfektan yapıyorduk. Pandemi döneminde çok fazla iş yaptık hatta, yani yoğun olduğu için. Dezenfektan yaparak kazandığım parayı dayıma yolladım. Dayım taksitle bana telefon aldı. Ondan sonrasında benim kariyer başladı yavaş yavaş.
Doğusu mu, batısı mı, ortası mı krateri seçmeniz lazım.
Oo, eve uçtu Calse.
Öyle bir giriş yok Calse. Öyle bir giriş yok. Buggy'yi oraya astı, rakibine de son mermilerini attı. Calse dördüncü skorunu alıyor.
Allah kadar çığlık yapsın denemeleri yapmak istiyor ama Calse.
Ailem aslında ilk başlarda hiçbir şekilde destek vermedi. Yani hep karşı oldular okulu bırakmama, oyun oynama biraz karşıydı. Özellikle babam sinirli gelirdi eve, benim oyun oynamamı asla istemezdi. Modemin fişini falan çekerdi. Yani her şeyi yapardı benim oynamamam için.
Taha sürekli babasıyla kavga ederdi. Ben de buna şahit olurdum evdeyken. Onu alıp bizim eve götürürdüm turnuvaya girebilmesi için. Sürekli bazen bizde kalırdı kavga ettiklerinde annesiyle babası falan.
En başında ya bir geçimsizlik vardı zaten. O yüzden bir artık bir şey olması lazımdı bizim hayatta kalmamız için. Artık borca gire gire bir süreden sonra çıkmaz olacak.
O kadar yokluk ya yokluk çektim ya. Yani ta derdi dolapta sadece zeytin vardı ve ben çalışırsam para vardı, ben çalışmazsam yoktu. Sorumluluk almadı. Sorumluluk almış olsaydı belki hayatımız daha farklı olacaktı. Boşanmaya karar verdim babasından ve e, Taha'ya sordum. Babandan boşanmak istiyorum, ne dersin diye. E, ben seninle yaşamak istiyorum dedi. E, abisi de kabul etti boşanmamı.
Annemi o durumdan çıkartmak istiyordum, anneme düşkün olduğum için yani. Güzel bir yani evliliği zaten sıkıntılı geçmiş bir kadın. Ben de kendi ayaklarım üzerine durmaya başladığım gibi söyledim anneme böyle böyle yapacağız falan filan. Tüm planımı anlattım hayatla alakalı. İnşallah oğlum dedi ama oyundan para kazanabileceğine hala inanmıyordu.
Anne dedi, ben dedi altı ay dedi İstanbul'a gideceğim dedi. Hayatımızın kurtulması için yapmam gerekiyor bunu dedi. İzin aldım bir gün işten. Beraber gittik. Teslim ettim kendi ellerimle hiç tanımadığım insanlara. Oğluma iyi bakın dedim. O daha çok küçük. Ee, ilk defa benden ayrılıyor dedim. Tamam abla dediler.
Bana bir tane kulüp telefon sağladı. Ondan sonrasında işte Getso'da başladı olayımız. P M C O'da Türkiye üçüncüsü olduk. O turnuvada kendimi gösterdim. Büyük ihtimalle S G'den birinin gözüne battım. O günden sonra kulübün aile bağı sayesinde, Barış abi sayesinde buralara kadar geldim. Olmadığı zaman da destek olan çok fazla kişi var. Özellikle Barış abi.
Oyunda bir hatası oldu, ne yapayım diyordu. Sana ne diyordu. Analiz vardı, gidip odaya yatıp uyuyordu falan. Sonra mükemmel bir çocuk çıktı ortaya. Zaten K S'de ben biraz bir yerlerde artık şey demeye başladım. Yani şu an en iyi yaptığın şey bu ve bunu daha da iyi yaparsan çok daha fazla şey kazanacaksın. Bu muhabbetlerden böyle bir durum vardı ve Calse dolgunluğunu aldı ve devamını getirdi.
Takımda vefa olayında işte Barış abiyle yaşadığımız bir olay var. O olaydan dolayı ben hayatım boyunca, e-spor kariyerim boyunca Barış abinin yüzünü kara çıkaracak hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum.
Tekrardan sıfırdan bir hayat kurmamız gerekiyordu. Önce bir ev tuttuk. Yavaş yavaş eşya aldık. Sonrasında ta dünya dördüncüsü oldu o evdeyken.
Calse'nin başarısıyla birlikte o gelen gelirler, işte ödül dağıtımı, bunlar bizi daha çok maddi olarak güçlendirdi. Annemin dilediği gibi, bizim istediğimiz gibi hayat sundu Taha bize.
Bu evin şu anda bütün kirasını, elektriğini, suyunu, bizim bütün faturaları, evin bütün masraflarını Taha karşılıyor. Kardeşi okuyor, abisi askerde. Ben ev hanımıyım, çalışmıyorum. Her şey Taha aldı sıfırdan. Eskiye dair hiçbir şey yok bu evde. Yeniden kendimize çocuklarımla beraber bir hayat kurduk.
Yani Allah bana bir yerden el verdi. Ben oradan yürü ya kulum dedi bana. Ben yürüdüm yani. Polonya'ya gideceğim. Ondan sonra geleceğim. O sırada on altı Eylül'de gideceğim.
He, ne zaman gideceğim? He.
on sekiz Eylül'de turnuva başlıyor. Tamam, sen gelirsin bize. Bu arada abim nerede?
İyi ki doğdun Taha, iyi ki doğdun Taha, iyi ki doğdun Taha, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Taha.
<laughs>
İyi ki doğdun, iyi ki varsın, İyi ki benim oğlumsun aşkım.
İyi ki doğdun.
Önce annem, ailem, sonra benim hayatım diyor. Bu beni çok mutlu ediyor. Taha'yı iyi ki doğurmuşum diyorum. İyi ki hayatımdan ben fedakarlık yapmışım ve bu yaşa kadar getirmişim. O benim hayatımı şu anda kurtardı.
Ve maç bitti ve ekranda dört tane aslan var, aslan!
Aslanlar şampiyonluğu aldılar ve dünya şampiyonular. Türk bayrağını dalgalandırıyorlar.
Bütün dünya bunu izliyor. Ve bu kupa Türkiye'ye geliyor!
Taha dünya şampiyonu olduğunda telefonumdan izliyordum o anda. Bir anda Taha aradı. Dünya şampiyonu olduk dedi. Ve ben direkt ağlamaya başladım hıçkıra hıçkıra. Taha da ağlamaya başladı benimle beraber. Çünkü benim ağlamama kesinlikle dayanamıyor. Ve sonrasında bütün kameralarda Taha'nın ağlaması e, o gündem oldu.
Abimle çok gurur duyuyorum. Bunun sebebi ise Türkiye'yi dünya çapında temsil edip birinci yaptığı için. Sadece o yapmadı tabii, takımı da yaptı ama onun da büyük bir payı olduğu için. Aynı zamanda aileme verdiği maddi manevi destekler için de abimle tekrar tekrar çok gurur duyarım.
Gurur verici bir şey. O anı yaşamak, o anın tadılması, senin aile bireyinden biri bunu seni yaşatması çok güzel bir duygu.
Calse'den kesinlikle bir kez daha dünya şampiyonluğunu bekliyorum. Bu yaştaki bir çocuğun bu azimle kısa sürede bu zirveye gelmesi ikinci bir dünya şampiyonluğunu kesinlikle getirir diye düşünüyorum.
İnanmak başarmanın yarısıdır derler ya, o inanıyor önce. Diyor ki yani ben bunu yapabilirim. Bize bir sonraki turnuvayı anlatırken biz birinci olacağız diyor. Veya diyorum hatalarını görüyor, diyor ki yani bu hataları düzeltirsek daha iyi olacağız. Daha güçlü olacağız.
Yani Calse bizim mahallemizin Arda Güler'i ve buradaki gençlere falan gerçekten de ön ayak olmuş birisi. Yani daha çok oyunlarda daha bir profesyonel, daha bir sağlam oynamaya çalışıyor. Çünkü hani buradan bir Calse çıkmış, bir Calse daha çıkabilir.
P U B G Mobile direkt yani bir şeye inandığın zaman başarabileceğini bana gösterdi. Karakterimi oturttu yani. Ben bir şey istersem yapabilirim. Tüm kupaları aldıktan sonra artık kariyerimin top zirvesini o zaman yaşayacağım. Bundan sonrası iki x'e giriyor artık.
Ülkemizde korkunç bir deprem yaşandı. Siz de Hatay'da fazlasıyla şahit oldunuz.
Evet. O anı anlatamam. Hem yerden şöyle inmeli kalkmalı hem de resmen sirkeledi bizi. Yani çok uzun bir süre sürdü. Aşırı korkunçtu.
Ben dedim herhalde kıyamet kopuyor. Çünkü yerin fokurdamışını hissetmeye başladık. O an ben hani deprem sonsuza kadar sürüp yıkılacak falan sanıyordum. O anki psikolojide kıyamet kopuyor sandım. Yukarıdan mavi ışıklar geliyor, yer sallanıyor.
Ben şoka girdim. Böyle etrafımda dönüyorum. Abim o sırada annem ara, annem ara diye bağırıyor. Yani bir anda bir kaos ortamı oldu. Her yer karanlık oldu böyle. Göz gözü görmez oldu bir anda.
Lan ne oluyor?
Anne bana çok pis sallıyor. Lan lan. Allah'ım sen yardım et. Oğlum.
Bizim evde bir sıkıntı olmadığı için şeydi ama Hatay ve on bir il için cehennemdi o gün. Hatay'da bir şey kalmadı. Çok şey değişti.
Herkes sevdiklerine vakit ayırsın. Ölümlü dünya, kimsenin yarını belli değil. Allah böyle bir şey bir daha başımıza vermesin. Kimseye de böyle bir dert, çile olmasın.
Calse'yi yaklaşık iki buçuk yıldır tanıyorum. Bu piyasada zaten ismi duyulmuş bir oyuncu. Dünyada da aynı şekil, T R'de de aynı şekil. Oynamak da istiyordum, nasip şimdiyeymiş. Bakalım hayırlısı.
Calse oyun I Q'su çok yüksek. Bu yüzden de I G L'liği de hak ediyor. Aim power'ı da yine çok iyi. Çok büyük bir artı onun için. Bizim için de öyle. Sanki önceden de I G L'lik yapıyormuş gibi. Daha da üstüne koyacak. Çok daha iyi olacak bence.
Hamsi ile beraber Calse'nin bazı pozisyonlarından nasıl çıkarttığını maçtan sonra konuşuyoruz biliyor musun? Çünkü Calse o kadar değişik bir oyunu okuyor ki kilitlendiği yerde de işte Hamsi giriyor devreye. O best body dediğimiz olay bu oluyor. Dört dörtlük bir I G L, şimdi kaptanlığını pushlamaya çalışıyoruz. Yani bazı yerlerde bir şeyleri yapması gerektiğini belirtmeye çalışıyoruz.
Şu anlık turnuva süreci güzel geçiyor. Hazırlanıyoruz takımla, yeni kadromuzla beraber. Eski kadro ve yeni kadro arasında belli farklar var tabii ki. Fight power'ımız arttı. Kimse fight kaybetmiyor gibi bir şey. Bence turnuvanın yıldızı Mars olacak.
Takım olarak en net hedefimiz şampiyonluk. İlk üç olursa da güzel ama net şamp-, net hedefimiz şampiyonluk yani. P M G C'de de aynı şekil, P M S L'de de aynı şekil. Kendime ve takımıma güveniyorum. O şampiyonluğu alıp geleceğiz inşallah.
Bence takım olarak tam böyle örnek bir profil gösterdiğimizi düşünüyorum. Çalışan ve başarılı olmaya hırslı bir takım olarak gözüktüğümüzü düşünüyorum. Ki öyleyiz de başarılı olacağımızı da düşünüyorum. Tabii ki tüm Türk takımlarının başarı almasını ben de isterim. Ülkeye bir gurur kaynağı sonuç olarak ama ikincilik için savaşacaklar. Umarım ikinci olurlar.